Arkadaşlar merhaba, bir kısa video ile yine karşınızdayım. Ee, dün sizlere Kıbrıs'a gideceğimi söylemiştim. Belki havalimanından bir iki video çekerim falan diye. Ama her zaman olduğu gibi biraz tabii böyle uçsa ucu ucuna e, yakalayacağım gibi bir durum var. O yüzden dedim yoldayken çekeyim. Ee, şimdi bu kısa videoları böyle sürekli olarak atmayı planlıyorum. Dolayısıyla belli başlı donanımsal ihtiyaçlar falan doğuyor. İşte belli başlı ne bileyim belki mikrofon almam gerekiyor. Şu an az önce sesi denedim. Ee, çok iyi değil ama kötü de değil. En azından ses ulaşıyor. Ama bir yaka mikrofonu. Belki ilerleyen zamanlarda bir yaka kamerası gibi şeyler de alabilirim. Ee, duruma, ihtiyaca ve beğeniye göre talep ederseniz, isterseniz devamını e, ben de ona göre ekipmanlarımı alıyor olacağım. Ee, saat bir on beşte Ercan Havalimanı'na olan uçuşuma doğru yol aldım. Ee, orada e, orada da size yine videolar çekip atmaya çalışacağım. Fırsat buldukça her noktada e, hayatımla ilgili, akışla ilgili tüm bu süreci size aktarıyor olacağım. Buradaki amaç ne arkadaşlar? Tabii genel olarak sizlere gerçek hayattan, tamam mı? Süreç boyunca bir işletme, bir şirket, bir oluşum, bir organizasyon zamanla e, işte burada siz benim mesela hatalarımı da göreceksiniz, eksiklerimi de göreceksiniz, yanlışlarımı da göreceksiniz. Belki önerileriniz olacak, işte yorumlarda sürekli olarak işte e, fikir vereceksiniz vesaire. Ben bunların da hepsini okuyor, değerlendiriyor olacağım. Bununla beraber biz bir süreç işleyeceğiz arkadaşlar, tamam mı? Bu, bu süreç e, büyük bir başarıya ulaşana kadar belli bir azim ve istikrarla devam edecek. Ee, bu zamana kadar işte zaten geliştirdiğimiz ve yapmaya çalıştığımız işlerin hepsinde e, genel olarak bir dört yıllık zaman harcadık. Tabii bunun background'u çok çok daha gerisine dayanıyor ama hani projeleri start verdiğimiz tarih olarak e, iki bin yirmi bir baz alabiliriz. iki bin yirmi bir itibariyle şu ana kadar getirmiş olduğumuz süreci zaten ara ara böyle videolarda kesit kesit sizlere anlatıyor olurum. Genel olarak bugünden sonraki süreci e, odaklanıp canlı canlı e, aşama aşama neler yapıyoruz, ne şekilde ilerliyoruz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi Kıbrıs'ta da çok sevdiğim bir abim var. Onun yanına gidiyorum. Sürekli sık sık birbirimizi e, arıyoruz. İşte fırsat buldukça da bir araya da geliyoruz. E, güzel beyin fırtınaları yapıyoruz. Ondan sonra e, belli başlı networklerle görüşme olanağı sağlıyor. İşte onun çevresi biraz geniş ve e, her fırsatta beni onlarla tanıştırıp, görüştürüp projeye ne tarzda katma değer oluşturabiliriz. Bunlarla ilgili elinden gelen yardımları gösteriyor. Ee, kendisinin yanına gittiğim zaman zaten eğer müsaadesi de olursa belki onunla da bir yayın yapıp e, sizinle paylaşıyor olurum.
Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bunu da birazdan e, YouTube ve Twitter taraflarına atıyor olacağım. Görüşürüz, bay bay.